Merhamete. Peygamberimizden bir hadis size. Mübarek Ramazan ayındayız ya.
Eyvallah.
Buyurur ki sizden biriniz unutarak oruç yiyen birini görürse, unutarak yenilen oruç orucu bozmaz biliyorsunuz. İnsan Ramazan'da olduğunu, oruçlu olduğunu unutarak bir şeyler yerse orucu bozulmaz. Hatırladığı an oruç devam ediyor, ağzındakini çıkaracak. Ama unutarak ne kadar yerse yesin. Efendimiz buyuruyorlar ki sizden biriniz unutarak oruç yiyen birini görürse, baksın yaşlı ise sesini çıkarmasın. Karnı doyuncaya kadar beklesin, ondan sonra hatırlatsın. Şu merhamete bakın siz ya. <laughs> Allah'ın emri, İslam'ın beş şartından biri olan oruçta bile ne merhamet vardır.
İlk anda hatırlatın denilebilir diye.
Tabii tabii. Gençlere hatırlatın. Hemen ikaz edin. <laughs> Ama yaşlıysa, zayıfsa bekleyin diyor.
Ana merhamet.
Karnını doyursun, ondan sonra hatırlatın diyor. Şu merhamete bakın siz ya. Akla hayale gelmez. İnsanlar incinmesin diye, üzülmesin diye, canları sıkılmasın diye Efendimiz adeta çırpınıp durmuş ömrü boyunca. Çırpınıp durmuştur.